Merhabalar. Selamünaleyküm. Gününüz huzurlu, bereketli olsun. Neşeniz bol olsun. Hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Hastanelerde yatan, evlerinde yatan hastalara Rabbim acil şifalar nasip etsin. Benim gibi organ nakli bekleyen kardeşlerim de inşallah en kısa zamanda beklediğimiz organlara kavuşur ve sağlığımıza kavuşuruz. Hayattan umudumuzu ve umudunuzu hiçbir zaman kesmeyin. Hayata sımsıkı sarılın. Hayata sarılın ki umudunuz olsun. Umutsuz geçen zaman insanı daha çok hasta, daha çok bitkinlik yapıyor. Umudunuz olsun, hedefleriniz olsun. Kendinize bir hedef çizin, o hedeften asla vazgeçmeyin. Şu şunu diyormuş, bu bunu diyormuş. Hiçbir zaman kafanıza takmayın. Elbet bizim de yüzümüz gülecek. Rabbim bizlerin daima yardımcısı olsun. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.